Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle FIFA Volta GTA 5 moduna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsın abi?
Vallahi iyidir Ümidi, senden ne haber?
Sağ olasın abi, ben de iyiyim. Gençler, Hasan abimizle çok tatlı, çok güzel bir GTA 5 modunu yapacağız. Böyle haftada bir falan açılıyor FIFA'da. Bu sefer bir yakalayabildik. Uzun zaman sonra çıkayım dedik. Hasan abinin kanalına gelecek, orada da puslu olun. Ve gençler, Hasan abimizle ilk turumuzda Disco Lava, yerleri boyamaca topla. Herkes herkese karşı. Hadi bakalım, en çok puanı kim kasacak?
Herkes.
Ben sarayım.
Ben neyim bilmiyorum ki.
Hemen boya oğlum şöyle.
Ben maviyim ha. Mavi.
Hop. Tamam, iki tane boyadım. Hop. Bura benim. Tamam, boyadım. Hasan abi sen mavi misin?
Ben maviyim de niye boyamıyor mavi Ümit?
Tam ona göre bakın boyadım. Abi topunla birlikte koşacaksın.
Topla bir koşuyorum zaten de.
O zaman o da önce davranıyor demek ki. Hop hadi oğlum.
Baksana sarının üzerindeyim Ümit, olmuyor.
Hayır abi, bir defa boyanıyor. Boyadın boyadın. Hop hadi lan.
O ne demek lan?
Abi gri ya.
Ha beyazı.
Boyadın boyadın.
Ha sarıyı tekrar şey yapamıyorsun.
Hah, değişti yine. Yok yok, renkleri değiştiremiyoruz.
Tamam o zaman.
Hepsini boyadın mı yenileri geliyor.
Bir tane yapabildim.
Boyadım. Boya oğlum. Biraz da şans tabii nerelerde yandı. Lan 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 lan. Çok geride kaldım.
Oy çok güzel. 3 tane boyadım orada. Sol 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 sol.
Şura benim.
Yapamadım.
Abi topu bırak. Hasan abi. <laughs> Yine beni sattın.
Kazanacağım.
Abi yine beni sattın abi ya.
Lan yere düştüm.
İyi işte oh.
Yere düştüm lan.
O ilahi adalet.
Gri gri. Hayır. Pembeli aldı ya. Abi
Hadi lan. Ne boyadın be. Aldım.
bir tane çıkaramaz mıyız oradan? Çıkaramadık. Top nerede?
Güzel. Oy, 4'te 4.
Eyvah eyvah. Abi. Çıkmıyor ki şansıma.
4'te 4.
Lan şunu.
Boyayın artık, bir saattir bekliyoruz ya.
Abi ben çok kötü oynadım bu sefer ya.
Hadi şurayı da boyadım. Daha ilk tur abi, sıkıntı yok. Hadi lan. Vay be. Şura benim.
Ümide bak 5000 küsür boyamış. O ne lan? Ben 2700.
Abi eski boyacılardan kim kaldı?
<laughs> Baksana benim olduğum yere çıkmıyor.
Hadi oğlum.
O kadar şanssızım ki.
Ben bekliyorum valla.
Hop. Hadi oğlum şöyle at. Çıkmıyor. Tek tük çıkıyor artık.
Lan hadi lan şu topu. Tamam. Birazdan hepsi yanacak gibi abi.
Ay.
Lan çekil ya. Ah! Hasan abi de topuma vuruyor. <laughs>
Lan oğlum koşsana ya. Ne driplingin ne kadar kötüymüş senin, eyvah.
İyi, güzel. Güzel boyadım. Ama mor acayip boyadı ha.
Abi morlu fena yaktı ortalığı ya.
Hadi be.
Ey yavrum ey.
Mora bak, 7400.
Oğlum. Ben 3000'de falan kaldım herhalde.
Abi ben birinci King oldu.
Püh.
İkinci ben.
Sonuncu olmuşum.
Üçüncü Hasan abi. Dördüncü Bill.
CPU'dan daha iyiyim, hadi bakalım.
Aga be. Zordu ama.
Abi burada şans seçiyorsun ha.
Ve şimdi bunu ilk defa görüyorum. Merkeze en yakın.
Pass the ball to the highlighted player.
İşaretli oyuncuya pas ver. İpucu: tek top paslar ekstra puan kazandırır. Yerden pas, aşırtma pas.
İşaretli oyuncuya, yanan oyuncuya.
Abi bu şey gibi biraz böyle. Hani 1, 2, 3, 4, 5 diye GTA'da puan oluyordu da tam ortaya götüren iyi atıyordu ya.
Burada da herkes tek. Ben hangisiyim la?
Birinci tur. Ah, top geldi.
Oğlum bu top ne böyle?
Aa, çok sert oldu benimki.
Ümit ben anlamadım, ne yapacağım?
Abi vuracaksın içeri doğru. Heh, bak yuvarladım içeri. Oo, güzel yere gitti bu sefer benimki. Abi gelen topu içeri yuvarlayacaksın hafifçe. Vay arkadaş, mora bak, tam ortaya gönderdi be.
Dur. Ben anlamadan bitti lan.
Birinci tur. Hasan abi 200 puan aldı. Abi iki tane.
Yemin ben highlight
Abi ne kadar ortaya gönderirsen o kadar iyi.
anladım da highlighted player deyince ben oyuncuya atacağız sandım.
Hadi dur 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 dur. Tamam bir tane. Abi ıskatmamaya çalış. Şöyle. Dur lan orada. Abi bence uzaktan vur, daha iyi gidiyor.
Dur dur.
Tamam hadi oğlum.
Oy çok güzel attım bunu.
Oha, ta nereye gitti benimkiler ya? Çok uzağa gidiyor.
Bir daha gönder oğlum. Bir daha gönder oğlum.
Yok sayıyorlar.
Güzel puan aldım buradan ben. 1100, 1200, 1600, 900 müyüm? Puh!
Gençler yeni tur. Gönderdim şöyle. Çok iyi gönderdim bu sefer be.
Gelişine vuracağım.
Hadi oğlum.
No, oy, 12 puan alacağım.
Yine güzel gönderdim. Oy oy oy, bu iki tane topum ortada. Yine güzel gönderdim sanki.
Bu biraz az gitti.
Bu tur iyi oynadım.
Başka yok mu? Oğlum çok az geliyor top.
Bu tur iyi oynadım.
2000 oldum ama yetmedi ya.
2400'üm.
4.
Bile bak la. Hayır, adama çarptı. Hasan abi o kadar yakından vurursan tabii uzağa gider.
Aha benim. Ya hareket yaptı, hareket yaptı.
Tamam. Hasan abi.
Ne yapıyor oğlum benim? Benim karakter ne yapıyor ya?
Abi duvara yapıştı. Duvara yapıştı abi seninki.
Şekli şemali kaydı adamın. Oy. Lan kırmızılı!
Oy güzel gönderdim ha.
Ya 12'ye giden topu engelledi ya.
Çok iyi puan kastım. 3500. Bitir hocam. 5. tur.
Oy çok güzel son tur. Burada alıyorum gençler.
Bitir hocam be.
Gençler dikkatle izleyin nasıl alınır bak.
Lan çok sert gitti ama.
Ya sarının topu!
Teşekkürler Hasan abim.
Sarının topu!
Teşekkürler Hasan abim.
12'ye attım ben onu ya.
Teşekkürler Hasan abim. Benim topu yavaşlattın.
Dikkat o zaman.
Hayır. Oo tamam. Şu an çok ballıydım bu tur.
Ay. Başka yok değil mi? 3 tane geliyor top ya. Tüh. 5000, 4100'de kaldım ya.
Bitir hocam. Bitir hocam ve kazanıyor.
4100'de kaldım. Sonradan toparladım ama.
Vallahi bunu çok sevdim bu oyunu.
Bu güzelmiş de.
Keyifliydi.
Burada gelişine diyor vurursan daha yüksek puan diyor da.
Abi gelişine bir vursak ne olacak?
Oğlum benim karakter ayakta duramıyor. Ne bileyim ben ayakta duramıyordu adam.
Duvarda yapıştı, çok güzeldi.
Böyle böyle bir hareket yapıyor.
<laughs> Sürtündü kaldı duvara. Aha. Yakar top en sevmediğim be.
Bu ne ya Ümit?
Abi senin rengin yandı mı topu duvara vurman lazım.
Ha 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 şu.
O. Rengin yandı mı topu alıp duvara yapıştıracaksın abi.
Onu hiç yapamamıştım o videoda. Hiç yapamamıştım.
Yo 2-2 diyor bu. Yakar top diyor. Birbirimize vurmamız lazım topla abi. Tamam. Topu alacağız, birbirimize şut çekeceğiz. Bil bırak şu topu. Alın.
Oy!
Aa!
<laughs>
Hasan abi insan kardeşine böyle vurur mu?
Anladım şimdi, anladım da.
Al o zaman. Oo!
Lan!
Aa, ben de vuruldum.
Ya.
Alın şunu. Vurma abi.
Lan nasıl değmiyor ya?
Al Hasan abi. Aa vuramadım.
Oh.
Oh tamam, vuramadılar.
Ya benimki yüksekten gidiyor.
Vuramadılar. Vur lan.
Aha.
Lan nasıl bir noobsun ya. Tamam vuramadı.
Dur bakayım. Plase vurayım.
Şöyle vurdum. Oy vurdum bir tane. Şunu da vurdum.
Allah'ım değmiyor lan.
Vallahi abi zor biraz. Vur oğlum. Hasan abi dibimde vuramadım ya.
Al bakayım. Oy, indirdim onu.
Şöyle vurdum.
Köşedeki adam. Oy, iki kişi birden indirdim.
Ah Hasan abiye vurdum. Ama ben de vurdum. 4-4 diyor. Çok heyecanlı gidiyor. Vur lan. Hasan abi.
Oy.
Abi dibine gel.
Bir daha lan.
Tam eski yakar topçulardan kim kaldı?
Evet. <laughs>
Tam dibine gittim mi vuruyor Hasan abi.
Ay hayır. Top oraya gidince alamıyorsun rakibe gidince.
Vur lan şöyle. Tamam. Vur oğlum. O işte bu. Hadi be.
Ya aşağı bakıyordum.
Şu siyah da vursaydım çok iyi olacaktı. Hayır. Hasan abi al şunu. Hasan abi al.
Ya Ümit üstünden geçiyor sürekli.
Hasan abi. Ah vurdum sırtından. Ya Hasan abi.
Ay aldım. Ümit az bas az. Çok basınca yukarıdan vuruyor. Az basarsan.
Vur oğlum.
Lan!
Oo. <laughs>
Oğlum sizin takım 9 olmuş. Ne ara olmuş?
Vurdum bir daha. Abi geleni vuruyorum valla. Oy çok güzel.
Ya tam vuruyordum ya. Tam vuruyordum.
Şu oy. <laughs>
Oğlum bir...
Abi hakkını helal et vallahi, vuruyoruz sırtına sırtına.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler... Benim takım arkadaşım biraz daha gayret etse.
Lan hadi be.
Ya arkadaşım kendi topuna gider misin?
Tamam vurdum adama.
Ben vuramıyorum. Hiç vuramadım son şeylerde.
Şöyle.
Abi tam vururken düştüm.
Şöyle. <laughs> İki tane.
15'e 8 bırak ya, böyle lanet saçma oğlum oyun mu olur ya?
<laughs> Oy çok keyifliydi be.
Arka arkaya ne güzel vurmuştum bir sürü. Abi sonuncu olmuşum, bu ne lan?
Abi sana bili vermiş ama benim yanımda King normal oyuncu vardı.
Ya işte bilgisayar vuramıyor ki.
<laughs> Çirkef bilgisayar.
Yardımcı olmadı. Benim topumu çalıyor bir de. Benim önümdeki topu
Dördüncü oyun muydu bu? Ha, son oyun. Hedef galerisi. Puan kazanmak için ortaya çıkan hedefleri vur. Gidişatı değiştirebilmek, altın kuklalara dikkat et.
çalıyor.
Abi hedefleri vuracağız. Altın kuklalar daha çok puan veriyor. Şut çekme de hiç sevmiyorum.
Bakalım neymiş. Burada herkes tek.
Gençler liderim. Burada ikinci bile olursam büyük bir ihtimal şampiyon olacağım. Aha.
Şimdi burada amaç ne?
Arkamdaki hedeflere mi vursam? Abi şu şey kuklalara vuracağız işte. Ha şuradaki yuvarlaktan vur oğlum.
Ne kuklası lan?
Vuramadım. Lan şu halkadan vur işte.
Anlamadım ben ya hala.
Abi kuklalar ayağa kalktı mı vuracaksın? Vur oğlum. Aa biri benden önce vurdu be.
Halkalar ne o zaman?
Onlar da puan veriyor. Oraya da vurabilirsin.
Ya Abi şu halkayı... Oğlum adam halkadan başka.
Benim armut.
Her yere vuruyor halkadan başka.
Benim aynen halkadan geçiremiyor topu. Nasıl bir noobsun ya?
Bir dakika. Bir şeye bakayım.
Hiç puan kasamadım.
Lan!
Hiç kasamadım vallahi ya. Hele şükür bir binlik. Abi dibine kadar git en iyisi.
Ya tam vuracağım.
Hasan abi bir topumu sal. Vur oğlum. 300.
Benimki armut çıktı Rıza baba ya. Benim çar armut çıktı Rıza baba. Oy geçir. Bak delikten geçirirsen 100 puan.
Abi şu altınlar kalktı mı en çok veriyor. Çekil oğlum, çekil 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 çekil.
Altın nerede?
Şu an yok.
Abi tam vuracağım indi ya.
Aa bak aşağıda var. Aşağıda var. Vur altını ulan oğlum, altını vur lan, altını vur.
Hadi be.
Vur lan altına. Abi nasıl hedef alacağız? Dibine kadar gitmek gerekiyor. Böyle bir saçma bir şey görmedim ya.
Zaten var ya alakasız yerlere vuruyor.
Aynen, ne kadar bir noob ya. Tamam, dibine kadar gidiyorum vallahi, başka türlü olmuyor.
<laughs> Dibine kadar gitsen de vurmuyor. Bence uzakta.
Vur lan.
Aa vurdum valla.
Tamam. Altını mı? Abi 1000 puanı aldın o zaman.
Aldım da.
Vur oğlum. 300. Vur lan şu altına artık. Vur lan şu altına 1000 puan.
Altın nerede la?
Al benim oradaydı.
Vurdun mu?
Ya bu tarafa geldi bir tane. Ya çekil lan. Oh sana bir bak, uzaktan uzaktan vuruyor risk alıp.
Lan çekil önümden ya.
Tamam 300. Şuna da vur.
Ya nereye vuruyorsun?
Şuna da vur.
Nereye vuruyorsun? Vurdum. Ya yine de var ya, inanılır gibi değil.
Oy! Nasıl yapmışım be?
Ben kaç puan aldım ya? 2 kere altın vurdum ben.
Ve gençler büyük bir ihtimal win geliyor.
3800 ümidi.
Olsun abi, ikimizden biri aldı ya, <laughs> önemli olan o.
Dur bakalım ben kaçıncı olmuşam? Sonuncu olmuşam büyük ihtimal.
Çok iyi be.
Gene üçüncü olmuşam.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi o sondaki adam kaka almış, gördün mü abi? Yüzüne bak hele, kaka.
Yapmış, kakayı yapmış, yapabiliyorsun.
Ya da 100 alabiliyorsun herhalde oyuncuların. Gençler ben 3800 puan aldım.
2600.
King 42 3200 puan aldı ve Hasan abi 2600, Bill 2200. Hasan abicim ellerine sağlık vallahi çok tatlıydı.
Senin de eline sağlık vallahi. Gençler devamını istiyorsanız yazın yorumlara.
Aynen gençler, görmüş olduğunuz gibi çok keyifli, çok efsane bir GTA 5 modu oynadık. Bir çok böyle hiç oynamadığım yeni haritalar geldi herhalde, yeni eklemişler onları, efsaneydi.
Aynen yeni eklemişler.
Hasan abinin kanalında da pusuda olun. Daha fazla çınakları yardırın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.